Yaş, benim aşkım. Benim sana olan aşkım hiçbir zaman eksilmedi. O yüzden seni böyle görmeye katlanabiliyorum.
Arti, ne senin aşkın eksildi, ne de benim aşkım eksildi. Hala bütün kalbimle Tanrı'ya ve aşkıma güveniyorum Arti. Sen hiç merak etme. Her şey yoluna girecek Arti ve Anş'ımız yeniden bizimle olacak.
Söylesene evlat. Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum tabii. Bugün annemi, babamı, kız kardeşlerimi göreceğim için çok mutluyum amca.
Öyle mi?
Onları gerçekten çok özledim. Ve bundan sonra hep birlikte yaşayacağız. Mutlu mutlu.
Tabii. Mutlu, mutlu.
Sen iyi bir amcasın.
Hadi bakalım.
4 yemin tamamlandı. Kalan 3 yemin için damat öne geçecek ve gelin arkada yürüyecek.
Evet doktor. Bütün vücudum mavileşti. Evet, mavi. Mavi. Bu gerçekten çok tuhaf bir his. Kaşıntı gibi.
Bu gerçekten çok tuhaf bir his. Kaşıntı gibi. Hayır. Hayır, hayır. Öyle bir şey yemedim. Neler oluyor bilmiyorum. Lütfen, lütfen doktor bir an önce gelip bana bakar mısınız? Arti.
Baba.
Arti. Arti.
Baba. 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 Sen bunu neden yaptın baba? Baba. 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 Baba lütfen kalk. Baba. Yaş.
Yaş. Yaş oğlum, nereye gidiyorsun?
Burada neler oluyor böyle? Bu nasıl bir aile?
Baba ayağa kalk.
Yaş.
Yaş. Baba kalk. Baba. Yaş, babama ne oldu görüyor musun? Yaş lütfen hemen onu doktora götür. O kimyasala tepki verdi. Bu onu öldürmez değil mi? Babama bir şey olmayacak değil mi Yaş? Baba. Baba kalk. Baba. Baba kalk. Kalk baba.
Arti, baban iyi olacak. Kimyasal reaksiyon sona erince hiçbir şeyi kalmayacak.
Baba kalk lütfen. Hadi, hadi kalk baba.
Demek ki Anş'ı kaçırtan kişi sensin. Kızımızın yuvasını bozmaya çalıştın. Neden? Bana cevap ver. Bunu neden yaptın? Senin yüzünden öz oğlumdan bile şüphe ettim ve sen...
<laughs> Sonunda bu evdeki gerçek suçlu ortaya çıktı. Bir de bana suçlu diyordun. Benden şüpheleniyordun ama annenle babandan hiç şüphelenmedin. Çünkü senin annenle baban melek değil mi? Ve biz hepimiz şeytanız. <laughs> Harika. Anne baba dediğin böyle olur işte. Bir de onlara gözü kapalı güveniyordun değil mi? Bak karşılığında ne aldın? Öz baban kendi öz torununun hayatını tehlikeye attı işte. Ve benim abim onun öz dedesi olmamasına rağmen Anş'ı bulmak için gece yarılarına kadar uyumadı. Ama ne yaptın ettin, abimi suçlamaktan çekinmedin. Şimdi söyle Arti. Ne yapacaksın? Babanı hapse gönderecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.